Dayanışma gösteren komşularıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu kültür merkezimizin başta büyükler olmak üzere tüm halkımıza şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Burada sağlıklı, mutlu, güzel vakitler geçirmesini diliyorum. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Buyurun başkanım.
Çok değerli Çekmeköy komşularım, sizleri beklettik. Hava soğuk, onun için özür dilerim tabii. Ama hava kar, yağış ama içimiz sımsıcak, heyecan dolu, ümit dolu. Gelecek bizim, gelecek sizindir inşallah. Öncelikle çok değerli Çekmeköy hemşehrilerim, bugün partimizin ön seçimi seçimleri için müracaat etmenin son günü. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığını açıklıyor. Dilekçesini verdi. Umarım ülkemize, geleceğimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.